Aralık'ta Kubilay'ın ölüm yıl dönümünde. Neredeydiniz? O gün yapılır mı? Onun dışında her gün yapıyoruz. Biz de yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Emekçimizin hakkını müzakereyle alamıyorsak mücadeleyle alırız. Böyle bir sendikayız. 9 Eylül ışığında kurulmuş bir sendikayız. Emek, vatan, Cumhuriyet şiarına kurulmuş bir sendikayız biz. Öncelikli değerlerimiz var bizim. Bu değerlerimizin önünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk bizim kırmızı çizgimizdir. Atatürk'ün değerleri kırmızı çizgimizdir. Kubilay şehidimiz bizim kırmızı çizgimizdir. Bunlara ödün vermeyiz. Bunlara saygısızlık yapanları da affetmeyiz. Bunu da kabul etmeyiz.
CHP Genel Başkanı da o gün değil mi?
Tabii.
Anmaya geldi.
Evet.
Buradaydı.
Yani siyasi partilerin grup başkan vekillerini gördüm, milletvekillerini de gördüm. Oradaydı. Sayın Özgür Özel de o gün oradaydı. Ekibiyle, kurmaylarıyla birlikte. Bizler Birleşik Kamu İş olarak tüm sendikalar oradaydık. Ama orada görmediğim, hatta duyunca çok üzüldüğüm bu konuyu da buradan konuşmadan geçemeyeceğim. Yani bugün ben bunu saygısızlık olarak nitelendiriyorum. TümBelSen Kubilay'ın törenine katılmayıp, anma törenine katılmayıp eylem yapılması bugün şehit, devrim şehidimiz Kubilay'a yapılan en büyük haksızlıktır.
Şimdi devrim şehidi Kubilay'dan bahsetmişken sizinle daha önce de bir araya geldiğimizde konuşmuştuk.
Kınıyorum.
Teğmenler için eylemler düzenleniyor.
Evet.
30 Ağustos'ta Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde yaşananlardan ötürü biliyorsunuz. O konu, o yemin krizi konusu hala gündemde. Sizinle de bir araya geldiğimizde işte yine eylemler vardı. Sizin hatta orada altını çizdiğiniz, yani o broveleri takmak kolay değil.
Tabii.
Yani onu zaman zaman konuklarımla bu arada konuşuyorum. Gerçekten hani o sözler beni çok etkilemişti. Zor şartlarda o broveler takılıyor, basit işler değil. Zannediyorum ki CHP de teğmenler için sokağa çıkacak Ocak'ta, sokaklara inecek. Yankı Bağcıoğlu galiba değil mi yürütecek bunu da?
Evet. Tabii tabii. Daha önce birlikte görev yaptığımız emekli Tümamiral Yankı Bağcıoğlu, bütün komutanları ve asker arkadaşlarını, görev yapmış silah arkadaşlarını bugün alanlara davet etti. Bizler tabii ki bu konuda teğmenlerimiz yanındayız. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyim demek suçsa eğer, biz hepimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmaktan da gurur duyuyoruz. Yani o breveler geçen de söylemiştim, o kolay takılmadı. Bunların hepsi özellikle kadın arkadaşlarımız bugün oradan onurla, şerefle, gururla birinci çıktılar. Ve o breveleri almak sadece o göründüğü gibi breveyi bir yerden satın almaya benzemiyor.
Onları hak etmek, onlar için mücadele etmek, onları kazanmak çok zor. Zorlu eğitimlerden geçtiler onlar. Belki erkeklerin bile aynı yerde yarıştığı yerden kadın olarak başarılı çıktılar. Ve kazandılar. O breveleri analarının sütü kadar helaldir. Böyle bir durumda çıkıp da kesinlikle teğmenlerimize yapılan bu haksızlığı kabul etmiyoruz. Onlar bizim onurumuzdur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri olmak gerçekten ayrı bir onurdur, gururdur. Bizler de, bizim sendikamızın da duruşu da bellidir. Yani bu konuda tüm Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmış, yapmamış. Sadece Mustafa Kemal'in askeri olmak demek, Turgut Akman'ın dediği gibi üzerimizde üniforma olması demek değildir yani. Atatürk'ün ilkelerini, cumhuriyet değerlerini bunlara yaşamak, yaşatmak demektir. Bizler de sonsuza kadar bunları yaşatacağız. Teğmenlerimizi burada inanıyoruz ki doğru bir kararla tekrar görevlerini döndüreceklerini düşünüyorum. Ve döndürmeleri gerekli. Onlar hak ettiler.
Evet, bu ülkenin artık başka bir meselesi oldu.
Tabii ki. Yani bugün ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vicdanı da teğmenler. Onlara sahip çıkmak da bizim boynumuzun borcudur.
Şimdi siz dediniz ya Ocak'ta toplu iş sözleşmesi görüşmelerimiz başlayacak.
Evet.
Şimdi